Hocam, meselenin şu tarafına da baksak. Mühendislik size dünyayı değiştirmek, dünyayı rasyonel bir üretim aracına dönüştürmek için çalışmayı öneren bir disiplin. Ama İslam, özellikle tasavvuf, yaratılmışla ilişki kurarken başka türlü bir bakış açısı geliştirmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Yani edep et diyor. Fakat siz bir de mühendislik öğretiyorsunuz. Rabıta yoksa bile bu çelişkiye bir çözüm bulmuş olmanız gerekir ki işinizi yapasınız diyorsunuz. Konuyu ikiye ayıralım isterseniz. Mühendislik size bir takım alet edevat veriyor. Bunun da temelinde doğa yasaları var. Ben doğa yasalarının kendi kendine oluşmadığını, ol emriyle olduğuna inanıyorum. Bu yasaların kutsal olduğunu söylüyorum. Mesela diyorum ki şeriat hükmünü yasalarını vaz eden kudretle Newton yasalarını vaz eden kudret aynıdır. Allah'a inanıyorsanız, ona onun kendini ifade ettiği şekilde inanıyorsanız, bütün bunlara çözüm bulmak o kadar da zor değil. Ama inanmıyorsanız, dahası onun kendini ifade ettiği şekle kafa yormuyorsanız, işin içinden çıkamıyorsunuz. Müslüman dostlarıma da söylüyorum, bu dünyada yalnız siz yaşamıyorsunuz. Çok farklı insanlar yaşıyor. O zaman siz kendi özelliğinizi baştan söyleyin. Sonra tutarlı olmaya çalışın. Yüzde doksan dokuz Müslüman diye girmeyin lakırdıya. Çünkü adam belki kendini Müslüman zannediyordur ama Allah katındaki pozisyonunu bilemeyiz. Bilmemiz de gerekmiyor. Ama eğer bu bir deklarasyonsa, bir ifade ise mantıksal bir çerçevesi de olmalı ve onu bilmeliyiz biz de. Dolayısıyla ben o yasaları kutsuyorum. Mesela mekanik öğretirken hep onun koyduğu yasaları öğretiyorum. O yasaları bulup ortaya çıkaran zihinleri ve zekaları çok takdir ediyorum. Çünkü onlar ilahi bir gizemi buldular, formüle ettiler, dillendirdiler ve matematik olarak ifade ettiler. Matematik müthiş bir lütuftur insanlık için. Çünkü zekanın sistematize edilmesi demektir. Sonra sıra geliyor bunu nasıl kullanacağız sorusunun cevabını bulmaya. Ama bu soruyu cevaplarken bile henüz mühendisliğin alanına girmiş değiliz. Bu sorunun cevabı etiğin alanında verilir. O etik problemin de tek bir çözümü olmayacaktır, kabul edersiniz ki. Bir toplumda katil de olur, maktul de, namuslu adam da, hırsız da. Ünlü bir yükleniciye bakıyorum mesela.
Siyasal eğilimin açtığı yelkenle gidiyor. Bana göre katilden farksız. Biraz işten anlıyorsanız söylediklerinin A'dan Z'ye yanıltıcı olduğunu görüyorsunuz. Değerli hocam, mühendislik doğaya müdahale etmek demek. Etiğin alanına giriyor demek, mevzunun dinin alanına girmediği anlamına da gelmiyor değil mi? Elbette. Baraj yapıyorsunuz, liman yapıyorsunuz, bilmem ne ovasını yok ediyor yaptığınız isale hattı. Yaptıklarınızın pozitif tarafları da var, negatif tarafları da. Elbette içimden keşke sanayi devrimi olmasaydı diyorum. Ama artık çok geç. Rönesans olmasaydı, sanayi devrimi olmasaydı, aydınlanma olmasaydı. Ama oldu. Hepsi de bir ol emriyle oldu. Cenab-ı Allah Descartes diye bir kul yaratmasaydı ve ona düşünüyorum o halde varım dedirtmeseydi. Bütün bunların başlangıcı o. Dante diye bir kul yaratmasaydı Allah, ona o satirik yaklaşımı vermeseydi. O zaman diyorum ki, eğer Müslümansam, Müslümanlığın temel umdelerini, hayata temel bakışını iyi kötü biliyorsam ve buna ters akan nehir içerisinde bir hayat yaşıyorsam, Allah bana çok ciddi bir imtihan sorusu vermiş demektir. Bir yandan diyor ki, İslam evrensel bir dindir. Yani bu din kıyamete kadar tatbik edilebilir, umdeleri geçerlidir. Öte yandan diyor ki, bu da senin zamanındaki geçerli hayat tarzı. Peki ama bu umdeler o tarzla nasıl bir araya gelecek? Bu sorunun cevabını bulmak mecburiyetindeydim. Hayata böyle bakıyorum. Öğrencilerimle de bunları konuşuyorum hep. Bu tür tartışmalar yüksek lisans ve doktora derslerinde olur. Lisansta anlatırsınız ama akılda kalmaz. Belki ufacık bir kılçık bırakırsınız geride. Gülerek dinlerler genellikle. Sonra bir yüklenici müteahhit gelir, proje ister, bu olmaz, al sana şu kadar lira fazla, şöyle yap diye ısrar eder. Yapmazsan yapacak başka birini bulur. Bahane de hazırdır yani. Kimse sütten çıkmış ak kaşık değil. Bu toplumsal bir mesele. Mühendisliğin temel yasalarına ve uygulamaya bakışım bu aralıkta şekillendi. Elbette yanlışlıklar yapmışımdır. Herkes yapar. Yanlışlık yapmak beşeri bir haldir. Ama şu anda toplumda vuku bulan bambaşka bir şey, toplumsal bir travma hali. Çünkü toplum aç. Kimsenin soru soracak hali yok. Herkes maddeye karşı aç.
Bu açlık bulaşıcı. Modernleşmenin hemen her aşamasında yeni açlar, yeni açlıklar kendilerini doyurmaya çalışırken hayatı da şekillendiriyorlar. Öyle görünüyor ki bu defakilerin açlıklarını doyurmak için girdikleri yolculukta kutsal çok uzakta kaldı. Kimse yakalayamıyor.
Örselenmiş Osmanlı'dan Medeniyet Umuduna. Eser Sadettin Ökten. Seslendiren Sami Zorlu.